Arkadaşlar merhaba. Kimler hususi yeşil pasaport alabilirler? Nereye başvurmamız lazım? Ne kadar ücret yatırmamız lazım? Bu gibi soruları sizler için derledik. İyi seyirler. Yeşil pasaport alabilmek için Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü sitesine girdiğimizde burada gereken bütün bilgileri bulabiliyoruz. Randevu almayı anlatmadan önce kimler yeşil pasaport alabilir? İsterseniz gelin bunları açıklayalım. Arkadaşlar kimler hususi pasaport alabilirler? Yani halk adında yeşil pasaport. TBMM eski üyeleri ve eski bakanlar. Kadro derecesi 1, 2 ve 3. derece olarak çalışan veya bu kadro derecesinden çalışmaktayken emekli olan devlet memurları. Yani arkadaşlar emekli olan devlet memurları da 1, 2 ve 3. derecede çalışmış ise, bu dereceden emekli olmuş ise emekli olan devlet memurları da yeşil pasaport alabilirler. 1, 2, 3 derece kadro karşılığı çalışan ve bu derecelerde sözleşme olarak çalışmaktayken emekli olan devlet memurları. Yani sözleşme karşılığı çalışarak emekli olan devlet memurları da 1, 2, 3 kadro derecesinde hem çalışan hem emekli olanlar yeşil pasaport alabilirler. Kadro karşılığı olmaksızın çalışıp emekli kesenekleri 1, 2 ve 3 derece üzerinden kesilerek Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı'na yatırılan çalışanlar ile bu durumda çalışırken emekli olan sözleşmeli devlet memurları. Arkadaşlar sözleşmeli devlet memurları da 1, 2 ve 3. derece üzerinden hem çalışırken hem de emekli olduktan sonra yeşil pasaport almaya hak kazanıyorlar. Görevleri süresince il, ilçe ve birinci kademe belde belediye başkanları da yeşil pasaport alabiliyorlar. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Özetle devlet memuru olan kişiler kadro derecesi yani 3. derece ve altına düşenler, yani dereceleri sınıflarsak ilkokul mezunları 15. dereceden başlıyor ve 3 yılda bir kademe alıyorlar. Yani 15'in biri, 15'in ikisi, 15'in 3'ü. Sonra 14'e düşüyorlar. 14'ün biri, 14'ün ikisi ve 14'ün 3'ü şeklinde bu şekil devam ediyor. Yani bu tabi değişik durumlara göre farklılıklar olabiliyor. Örnek vermek gerekirse bir 4 yıllık üniversite mezunu 9'un birinden memuriyetine başlayabiliyor. Yine hakeza 2 yıllık ön lisans mezunu 10'un ikisinden göreve başlıyor ve her yıl bir derece alıyor. Yani 10'un ikisinden başlıyor, bir yıl sonra 10'un 3'ü oluyor, bir yıl sonra 9'un birine düşüyor, 1'i ikisi 3'ü derken 8'in biri ikisi 3'ü. Bu şekilde devam ederken 3. dereceye kadar geliyor. 3. derece ve 1. kademe olduğu zaman yeşil pasaport almaya hak kazanıyor. Yani burada izah edilen 1, 2 ve 3. derece bu anlama gelmektedir. Tabi bu derece ve kademeye daha erken ulaşanlar da oluyor. Örnek vermek gerekirse doğuda görev yapanlar için her 2 yıla bir kademe verilmektedir. Görev yaptığı süre içerisinde 8 yıllık olumsuz bir sicili olmadığı durumda, iyi sicili olduğu durumda her memura bir kademe verilmektedir. Yani daha da erken düşülebilir.
Öğrenimle alakalı, yani bir ilkokul mezunu ortaokulu bitirdiğinde, liseyi bitirdiğinde, üniversite ve doktora, yüksek lisans yaptığı zaman 3. dereceye daha hızlı bir şekilde düşebiliyor ve yeşil pasaport almayı hak edebiliyor. Özetlersek devlet memurları 3. derece ve daha aşağısı olan 2 ve 1. derecede olanlar, emeklileri de aynı şekilde yeşil pasaport alabilirler. Tabii hem kendileri hem çocukları ve hem eşi bu haktan faydalanabilir. Daha da ayrıntıya girersek, yani bu şartları taşıyan memurun eşlerine, reşit olmayan çocuklarına ve evli bulunmayan, iş sahibi olmayan, öğrenime devam eden kız ve erkek çocuklarına açık öğretim lisesi, açık öğretim fakültesi dahil öğrenim gördükleri okuldan öğrenci olduğunu belgelemek şartı ile 25 yaşını dolduruncaya kadar hususi damgalı pasaport düzenlenmektedir. Arkadaşlar yine yeşil pasaport başvuru formunu Nüfus ve Vatandaşlık İşleri sitesinden indirebiliyoruz. Buradan pasaport işlemleri bölümünden hususi damgalı pasaport talep formu yazan yere geliyoruz ve tıklayarak bunu indiriyoruz. Arkadaşlar bu bilgisayarımıza indikten sonra Word formatında açılıyor ve buraları, kutucukları, özellikle ben bunu elimle yazmıştım. Tekrar düzeltmek zorunda kaldım. Bu kutuları özellikle illerdeki nüfus müdürlükleri bilgisayarla yazılmasını istiyorlar. İşte buraya bağlı olduğunuz bakanlığın adını yazıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse Sağlık Bakanlığı. Tabi bunu büyük harflerle yazıyoruz. Sağlık Bakanlığı. Altına da bağlı olduğu genel müdürlüğü yazıyoruz. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü. Bu şekilde yazıyoruz. Yani bunu siz değiştirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse işte Kültür Turizm Bakanlığı, Yatırım İşletmeler Genel Müdürlüğü. Yani burada yazmanız gereken bağlı olduğunuz birimi alta yazıyorsunuz. Yani onun üstündeki bakanlığı veya valilik varsa valiliği, İçişleri Bakanlığı varsa İçişleri Bakanlığı'nı üste yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu unutmayın, yeşil pasaportu ilçe nüfus müdürlükleri değil, il nüfus müdürlükleri veriyor. İlçeler bordo renk pasaport veriyor. İl nüfus müdürlükleri yeşil pasaport vermeye yetkililer arkadaşlar. Bunu unutmayın. Randevu alırken de buna dikkat etmelisiniz. Buraya yazıyoruz bağlı olduğumuz il hangisi ise. Örnek veriyorum, Ankara İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne diye bu şekil adres başlığımızı yazıyoruz. Daha sonra zaten burada hazır her şey. Eş ve çocuklarına hususi pasaport verilmesini arz ederim diyor.
Arkadaşlar burası şu kısım yetkili amirin adı, soyadı ve imzası var. Arkadaşlar yetkili amirin daha önceden imza sirkülerinin bağlı olduğunuz İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'nde olması lazım. Daha önceden bunun verilmiş olması lazım. Ya da yoksa sizin bunu götürüp oraya vermeniz, sistemde kayıtlı olması lazım. Yani bulunması gerekiyor. Yoksa sorun yaşayabilirsiniz. Kendinizi alıyorsanız zaten bu zorunlu. Hak sahibi sizsinizdir. İşte buraya TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonra buraya adınızı yazıyorsunuz. Ad ve soyadınızı yazıyorsunuz. Büyük harflerle, özellikle zaten burada büyük harflerle olması gerektiği belirtilmiş. Eşinizi alacaksanız eşinize yazıyorsunuz. Çocuğunuzu alacaksanız çocuğunuza, eş ve çocuklarınızı alacaksanız zaten tamamını yazıyorsunuz. Örneğin çocuğunuzu alacaksınız. TC kimlik numarasını yazdınız. İsmini yazıyorsunuz. Hak sahibinin ünvanı. Örnek veriyorum. Bilgisayar işletmeni veya şef veya şube müdürü veyahut hemşire veyahut doktor vesaire vesaire ya da memur, normal memur, bilgisayar işletmeni değil ya da veri hazırlama kontrol işletmeni. Fark etmiyor arkadaşlar. Üçüncü derece ve altına düşmüşseniz yeşil pasaport almayı siz ve aileniz hak etmiş oluyorsunuz. Kurum sicilimizi yazıyoruz. Memur için buraya memur yazdığımız için kadro derecesi 3 ya da 5 olabiliyor. Buraya 3 yazıyorum. Buraya da yazıyla 3 yazıyoruz. Üçlük kadro derecesi. Yani bu 5 de olabilir. 5 diyelim. 5. Ya da 3 kalsın. 3 kalsın arkadaşlar. 3. Şunu da bilgisayar işletmeni diyelim. Bilgisayar işletmeni. Veya polis memuru olur, zabıta memuru olur. Bunları bu şekilde de düzeltebilirsiniz. Tabi biz Sağlık Bakanlığı yazdığımız için bilgisayar işletmeni yazdık. Veri kontrol işletmeni, hemşire olabilir. Evet arkadaşlar, buraları boş bırakıyoruz. Şu kısma formda bilgilendirme değerse doğrunu kabul ediyorum. Hak sahibinin adı. Yani buraya hak sahibi sizseniz kendi adınızı yazıyorsunuz buraya.
Buraya birim amiri, yani başında da dediğim gibi imza sirkülerinin il müdürlüğüne veren kişinin, amirinizin isim ve soy ismi yazılıyor ve imzalanıyor. Arkanın altına kurumunuzun mühürü oluyor arkadaşlar. Buraya mühür yapıyorsunuz. Şuraya hak sahibinin adı soyadı imzası, bu kısma imza sirküsünün il müdürlüğünde olan kişinin, amirin adı soyadı ve imzası bu kısımda yer alıyor arkadaşlar. Arka yüze geçersek buraya yine siz aynı şekilde taahhütte bulunuyorsunuz. Adınız, soyadınız ve imzanız. Buraya ad soyadı ve imzası yer alan amirin iş telefonu, faks numarası ve kurumunuzun adresi yazılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada gerekli olan önemli hususlar var. Yani bu ilk doldurduğunuz sayfa ile şu sayfa ile arkadaşlar, şu sayfa tek, yani tek kağıt olacak, tek yaprak. Yani önlü arkalı fotokopi ile önlü ve arkalı olacak. Yani iki sayfa kabul etmiyorlar. Hatta burada bir ibare var arkadaşlar. Bakın. Doldurulan formun çıktısı ön ve arka yüz şeklinde tek yaprakta olmalıdır. İki ayrı yaprak kabul edilmez. Yani tek yaprak şekline dönüştüreceksiniz. Önünü dolduracaksınız formun, daha sonra arka tarafını. Arkadaşlar bunu bu şekilde doldurduktan sonra kurumunuzdan sayı alıyorsunuz arkadaşlar. Kurumunuz buraya sayı ve tarih numarası veriyor arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Sayı ve tarih almanız lazım. Bu şekilde sayı ve tarih almanız lazım. Daha sonra tabii ki de biyometrik resmimizin olması lazım. Bir adet biyometrik resim isteniliyor. Son 6 ay içerisinde çekilmiş olmak lazım. Zaten burada açıklamalarda yer alıyor arkadaşlar. Pasaport alacak her bir kişi için son halini gösteren son 6 ay içerisinde standartlarında çekilmiş 2 adet biyometrik fotoğraf. Yani 2 adet diyor ama bir adet yeterli oluyor. Tabii siz yine 2 adet götürebilirsiniz. Yani fotoğrafı tarattırıyor. Size geri veriyorlar. Parmak izinizle beraber parmak izinizi alıyorlar. Gerek duyulursa bizim almışlardı. Baş parmaklarımızın izini aldılar. Ve fotoğrafınızı taratıyorlar. Sonra size geri veriyorlar. Yani bir adet fotoğraf yeterli aslında ama burada 2 adet denilmiş. 2 adet götürmeniz gerekir.
Daha sonra arkadaşlar pasaport ücreti var. Tabii bu ücret değişkenlik gösterebiliyor. Fakat yeşil pasaportta 2021 yılı Eylül ayında 180 TL cüzdan parası adı altında biz para yatırdık. Başka da bir ücret almadılar. Yani yeşil pasaport için Eylül ayında, 2021 Eylül ayında 180 TL para yatırılıyor. Peki bu para nereye yatırabiliriz? Halk Bankası, Ziraat Bankası ve Vakıf Bankası'na internet üzerinden yatırılabilir. Ziraat Bankası'na veya Halk Bankası'na gidilerek pasaport ücreti, yeşil pasaport ücreti söylenerek yatırılabilir. Ve makbuzu alıyorsunuz arkadaşlar yatırdığınıza dair. Tabi yatırdığınızda zaten sistemden gözüküyor. Yani İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'nün bağlı olduğunuz ilin sisteminde gözüküyor. Tabi bu formu vesaireyi doldurduktan sonra parayı yatırmadan önce atladığım bir husus var. Randevu alıyorsunuz arkadaşlar. Yani yine nüfus ve vatandaşlık işlerine girip buradan randevu alıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil. Yani buradan nüfus ve vatandaşlık işleri gov.tr'den pasaport işlemleri bölümünden randevu al seçeneğini tıklıyoruz ve burada bir sürü şey geliyor önümüze. Yani kimlik kartı, sürücü belgesi, pasaport. Bizim için önemli olan pasaport olduğu için işimize yarayacak olan pasaporta tıklıyoruz arkadaşlar. Tabi bir takım şeyler var. Bizi gerekli olan bilgileri burada bize bir bilgi mesajı açılıyor arkadaşlar. İşte son 6 ay içerisinde çekilmiş biyometrik fotoğrafı ibraz etmek vesaire vesaire. Burada özet bir bilgi geçiyor. İşte burada diyor pasaport adresinizin bulunduğu ilçe nüfusunu yapma zorunluluğunuz yoktur. Başka herhangi bir il müdürlüklerinden de yapabilirsiniz diyor. Ama yeşil pasaport özellikle il müdürlüğü arkadaşlar. Başka yerde verilmiyor. Arkadaşlar kabul ediyorum deyip böyle bir ekrana yönlendiriyor sizi. Buradan umumi bordo pasaport değil, hususi, evet bizim işimizi görecek olan yeşil pasaport arkadaşlar. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Seçtik bunu. Daha sonra ad, soyad, TC kimlik numarası, doğum tarihi, güvenlik kodu vesaire giriyoruz. Arkadaşlar bunu girdikten sonra bir HES kodu ekranı açılıyor. HES kodu ekranına kim alacaksa, çocuğunuz alacaksa çocuğunuzun HES kodu, eşiniz alacaksa eşinizin HES kodu, siz alacaksanız siz HES kodunuzu giriyorsunuz ve hangi nüfus müdürlüğünden randevu almak istiyorsanız, yani yeşil pasaport Nüfus ve Vatandaşlık İl Müdürlüğü, burayı seçiyoruz. İstanbul'sa İstanbul, İzmir'se İzmir vesaire gibi. Arkadaşlar randevumuzu da aldıktan sonra 180 TL paramızı yatırıyoruz. Burada ücretleri de belirtiliyor. Şuradan göstermek gerekirse. Bakın. Pasaport, harç ve defter bedeli. Arkadaşlar biz sadece defter bedeli ödüyoruz. Yani yeşil pasaport almak isteyenler harç ödemiyor. Sadece defter bedeli ödüyor. Burada zaten diyor hususi ve hizmet damgalı pasaportlar harç bedelinden muaftır. Yani şunları ödemiyoruz, şu kısmı ödemiyoruz. Sadece ve sadece 180 TL olan 2021 Eylül ayı itibariyle 180 TL olan defter ücretini ödüyoruz arkadaşlar. Bunu bakın burada anlaşmalı bankalardan da bahsediliyor. Onları da göstereyim ben size. Arkadaşlar defter bedelini ödeyebileceğiniz bankalar burada yazıyor işte. Akbank, Aktif Yatırım Bankası, Albaraka Türk, Alternatif Bank, Denizbank, QNB Finans Bank, HSBC, ING, Kuveyt Türk, Odeo, Ziraat, Ekonomi, Halk, İş, Vakıfbank vesaire vesaire. Ziraat Bankası gibi. Tabi bazıları kredi kartıyla da yapabiliyor. Yani geneli yapıyor. Online bankacılık kullanan arkadaşlar bu şekilde de yapabilirler. Arkadaşlar daha sonra İl müdürlüğüne gidiyorsunuz. Randevu gününüz geldiği zaman randevu saatinizde bankoda sıra alıyorsunuz. Sıranız geldiğinde gişedeki görevli ışık sıra numaranız yandığı zaman gidiyorsunuz ve işlemlerinize başlıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğrafınızı veriyorsunuz. İmza atılması gereken yerlere imza atıyorsunuz. Şayet çocuklarınızı alacaksanız eşiniz ve sizin gitmeniz lazım. Ki öğrenim için gidiyorsa muvaffakatname isteyebilirler. Noterden muvaffakatname isteyebilirler. Öğrenci belgesi isteyebilirler arkadaşlar. Bu hususlara da dikkat etmek gerekiyor.